YÖK'ün himayeleri ve 4 araştırma üniversitesinin işbirliğiyle kurulan Aselsan Akademi, Aselsan çalışanlarının dahil olacağı lisansüstü eğitim programıyla ülkemizdeki üniversite sanayi işbirliği faaliyetlerine yeni bir boyut kazandırdı. YÖK koordinasyonunda birden çok üniversitenin bir araya gelerek tek bir program kapsamında işbirliği modeline dahil olması, Aselsan Akademi modeliyle sağlanmıştır. Aselsan Akademi bu modelle birden fazla üniversitenin dış kampüsü niteliğini kazanmıştır. Aselsan Akademi, Türkiye'de ve dünyada bu anlamda uygulanan ilk model olma özelliğini taşımaktadır. Bu model, birden fazla üniversitenin bir arada ve bir sanayi kuruluşuyla işbirliği içerisinde uygulamalı eğitim, araştırma yapmasıyla dördüncü nesil üniversitelerin oluşumunu da sağlamaktadır. Aselsan Akademi programı kapsamında, Aselsan'ın misyon ve vizyonuna uygun olarak savunma sanayi alanında millileştirilmesi hedeflenen kritik teknoloji alanlarında Aselsan personelinin çalışmakta olduğu projelerle ilgili dersler alarak ve yüksek lisans, doktora tezi yaparak lisansüstü eğitim diploması alması sağlanacaktır. Programa dahil olan personel için şirkette çalışmakta oldukları projelerden ileri teknoloji uygulamaları içeren yenilikçi, ihracat kısıtlamasını ortadan kaldıracak konularda tez başlıkları belirlenmektedir. Böylece Aselsan'ın mevcut ve ileride yatırım yapmayı hedeflediği teknoloji alanlarında akademik bilgi birikimi geliştirilen personelin görev aldığı savunma projelerinin başarıyla sonuçlandırılmasının ve kritik teknolojilerin millileştirilmesinin hızlanması hedeflenmektedir. Aselsan Akademi lisansüstü eğitim programıyla YÖK, ihtisaslaşma sürecinde bulunan araştırma üniversiteleri ve akademisyenlere Aselsan'la birlikte çalışabilecekleri alanlarda teknolojinin en son imkanlarının kullanıldığı mühendislik, test ve entegrasyon altyapısı sağlanmaktadır. Akademik tecrübeleri olan üniversite öğretim üyeleri, savunma sanayi projelerine dahil olarak endüstriyel tecrübelerini arttırıp, ülkemizin eğitim ve teknolojisine katkıda bulunacaktır.
YÖK'ün önderliğinde ASELSAN, Gazi Üniversitesi, Gebze Teknik Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi ile birlikte 2017-2018 eğitim öğretim yılında başlatılan Aselsan Akademi Lisansüstü Eğitim Programı, 4 farklı ana bilim dalını kapsamaktadır. Bugün Aselsan Akademi programını hayata geçiren askeri ve sivil alanda üretim yapan Türkiye'nin en büyük teknoloji şirketi konumundaki ASELSAN, bu dev işbirliğiyle akademik ve endüstriyel bilgi birikimini bir araya getirerek, inovatif süreçleri ekonomiye yansıtarak ülkemizin kalkınma hedeflerine katkı sağlamayı, üniversite ve sanayi arasında üst düzey bir işbirliği sağlayarak akademik bilgi birikiminin ürüne dönüştüğü bir milli teknoloji üssü olmayı hedeflemektedir. Aselsan Akademi. Başarınız başarımızdır.
Ülkemizin jeopolitik konumu nedeniyle savunma sanayisini milli ürünlerle geliştirmek zorundayız. Ayrıca ülkemizin en büyük 10 ekonomi arasına girebilmesi için kritik teknolojik ürünlerini ihraç etmek zorundayız. Bu iki tane zorunluluk bize YÖK'ün araştırma üniversiteleri ile savunma sanayisinin amiral gemisi olarak bilinen Aselsan'ın işbirliğine gitmesini zorunlu kılmıştır. Aselsan Akademi'yi bu şekilde kurmuş olduk. Aselsan Akademi modelinin 3 temel özelliği bulunmaktadır. Öncelikle ASELSAN mühendisleri mesai saatleri içerisinde çalışmış oldukları projelerden lisansüstü tezler yapacaklardır. Ve bu tezleri yaparken araştırma üniversitelerin güçlü oldukları alanlardaki dersleri ders havuzundan alacaklardır. Ve sonuncusu olarak da bu tüm çalışmalar ASELSAN tesislerinde gerçekleştirilecektir.
Öncelikle Aselsan Akademi İşbirliği Protokolü'nün bir paydaşı olan Gazi Üniversitesi adına duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Bu ülkemiz adına da lisansüstü eğitimde örnek yeni bir model teşkil edecektir ve dördüncü nesil üniversite modelinin de güzel bir örneği olacaktır.
Buradaki tüm üniversitelerimiz yeni teknolojilerin, katma değeri yüksek teknolojilerin oluşmasında yaptıkları bilimsel araştırmaları ve yetiştirdikleri lisans ve lisansüstü öğrencileriyle ortaya koydukları projeleri bir ülkemizin güzide kurumu Aselsan'la birlikte başka bir boyuta taşıyacağı bir proje. Ben ülkemiz için hayırlı sonuçlar olacağına inanıyorum.
YÖK ve ASELSAN arasında yapılan protokol çerçevesinde Aselsan Akademisi'nin parçası olmaktan İstanbul Teknik Üniversitesi adına gurur ve onur duyuyoruz. Böyle bir projenin aslında üniversite sanayi işbirliği örnekleri açısından pek çok farklı farkındalık yaratacağına inanıyoruz. Bu yeni bir açılım sağlayacağını düşünüyoruz. Her ne kadar İstanbul'da olup Ankara'da bu işlerde sistem içinde yer almamız çok farklı ve farklı boyutlarda ülkemizin sanayisine, büyümesine katkı sağlayacağını düşünüyorum. Hem bu süreçte hem biz öğreneceğiz hem de biz de öğretmeye çalışacağız.
YÖK'le ASELSAN arasında imzalanan ASELSAN Akademi Protokolü kapsamında Orta Doğu Teknik Üniversitesi olarak bu protokolün içinde yer almaktan duyduğumuz memnuniyeti paylaşmak istiyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi olarak Ankara'da olan bir üniversite ve araştırma üniversitesi olarak bugüne kadar ASELSAN'da farklı alanlarda hem eğitim hem de araştırma alanında çok çalışmalarımız oldu. Böyle bir imkanın ülkemiz için de çok iyi sonuçlara varacağını ümit ediyorum ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum.
Öncü program, Aselsan Akademi programında yer almaktan büyük bir heyecan duymaktayım. Bu programın sadece ülkemiz açısından değil, uluslararası alanda da öncü bir program olduğunu düşünmekteyim.
Aselsan Akademi'nin kuruluşu sürecinde aslında aktif olarak bulunmamız söz konusu oldu. Aselsan'ın projeleri çerçevesinde çalışmalar yürütülecek ve bu çözümleri ortaya koyduğumuz zaman hem ülkemiz kazanacak, hem ASELSAN kazanacak, hem de bireysel olarak bu çözümlere katkıda bulunan kişiler kazanacak ve aslında Aselsan Akademi herkes açısından kazan kazan sağlayan bir çalışma olacak.
Aselsan Akademi'de bu program çerçevesinde yapılacak tezlerin hepsinin ASELSAN projelerinden biriyle bağlantılı olma zorunluluğu var. Bu bilimsel araştırmaların savunma sanayi için yapılması ve bu alanda ilerlemesini sağlıyor bu program. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum bu programı başlatan kişilere.
Özellikle hocalarımızın proje kapsamında ASELSAN yerleşkelerine gelip ders vermeleri bizim için oldukça avantajlı olmaktadır. Bu sayede hocalarımızdan daha fazla faydalanıp onlarla daha iyi iletişim kurabiliyoruz. Aselsan Akademi programı kapsamında birden fazla üniversite olması sayesinde ilgi duyduğumuz dersleri başka üniversitelerden de alabiliyoruz. İl dışındaki üniversitelerde de eğitim görebilme fırsatımız oluyor.
Aselsan Akademi'nin şehir içi ve şehir dışındaki üniversitelerle işbirliği yapıyor olması bizim Gebze, İTÜ gibi normal şartlarda gitme imkanı bulamayacağımız üniversitelerden de öğrenim görebilmemizi sağlamaktadır. Ayrıca bize üniversiteler tarafından atanan tez danışmanları dışında ASELSAN içinde de bir tez danışmanımızın olması, istediğimiz zaman, ihtiyacımız olduğu zaman onlara danışabilme imkanı sağlamaktadır. Aynı zamanda ASELSAN içinden atanan bize danışmanlar da bizim ekibimizden, bizim bölümümüzden olduğu için projemizde rahatça danışabileceğimiz ortam sağlanmaktadır. Hocalarla birlikte yürütülen bu projeler sonrasında da daha sağlıklı, daha bilimsel gelişmelere açık ve daha yenilikçi çalışmalar ortaya çıkacaktır.
Aselsan Akademi. Başarınız başarımızdır.